Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala efdalil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve linnasbi hamsu alamat. Diğer derste raf'inin alametlerini okumuştuk. Bu derste nasbenin alametlerini okuyacağız. Ve linnasbi hamsu alamat. Nasbe için beş alamet vardır. El fethatu, fethe mesela nasb alametidir. Ki vehiyel aslu, bu asıldır arkadaşlar nasbede. Nasıl ki ref'ade damme asıldı. Vel elifu vel kesretu vel ya'u ve hasfun nuni. Elif, kesre, ya ve hasfı nun ve hiye bunlar ve hiye bunlar nedir? Naibetun anil fethati, fethin yerine geçerler. Yani fethede naiptirler. Tamam mı? فَأَمَّا الْفَتْحَةُ فَتَكُونُ عَلَامَةً لِلنَّصْبِ, fetha nasb alameti olur. Fi selâseti mevâdi'a, üç yerde nasb alameti olur. Ee, üç yerde şu ismi müfred arkadaşlar, munsarif gayri munsarif olsun. Ee, cemi teksirde bir de fiile mudara ki kendisine nasip dahil olup kendisine ahirine bir şey bitişmediği zaman a, üç yerde böyle fethe alameti nasbi oluyor. Fil ismil müfredi, müfred isimde munsarifen, ister o ismi müfred munsarif olsun, ev kâne ev gayre munsarifin, ya da munsarif olmasın. Vettekullâhe gibi mesela burada vettekullâhe Allah'a lafzı munsarıftır. Çünkü gayri munsarif olmasını gerektirecek bir şey yok. Ee, mensuptur burada. Fethası bak nasbesi fetha iledir. Ve vehebna lehu İshak'a ve Yakub'u. O İbrahim'e biz verdik. Lehu o İbrahim'e İshak'ı ve Yakub'u verdik diyor Allahu Teala. Şimdi burada da İshak'a bir de Yakub'e lafzı e, ne olmuştur? Gayri munsarıftır arkadaşlar. Ve nasbesi yine fetha iledir. Vettekullah, Allah'tan korkun. Terkibini yapacak olursak vav ve atıfedir. Kendisinden önceki artık bir şeye atıftır. E, İttakû fiili emirdir. Vav onun failidir. Tamam mı? Allah'a da lafzen mensup, e, normalde mef'ul oluyor arkadaşlar ama biz burada ayette geçtiği için ve Allah lafzı olduğu için böyle yerlere şey diyorlar. E, mensubun ale tazimi diyorlar. Tazim üzerine mensuptur diyorlar. Ve vehebna lehu İshak ve Yakub'a de bu vehebe e, fiile madidir arkadaşlar. Na onun faalidir. Vehebe iki mef'ul istiyor. İki mef'ul istiyor. Lehu car mecrurdur. Mef'ulü bihi gayri sarih olur. İshak'e onun ikinci mef'ulüdür. Yakub'e de atıftır. O da mef'ul hükmüne geçiyor. E bak burada nasbesi fetha iledir arkadaşlar. Yine bunların.
Üçüncü bir örnek. Niye üç tane örnek getirdi? Çünkü dedik munsarif olsun, gayri munsarif olsun. Bunların i'rabı lafzidir arkadaşlar. Takdiri değil. Ya da takdiri olsun i'rabı fark etmiyor. Ne diyor? Ve iz vaadna Musa. Yani hani Musa ile e, vaitleşmiştik. Ve iz vaadna Musa. Yani hani Musa ile vaitleşmiştik ayetinde olduğu gibi. E şimdi bak burada iz zarf-ı zamandır arkadaşlar. Vav ve atife vaade yuvaidu muvaadetten geliyor. Vaade şimdi söz vermiştik dediğinde şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bu vaade vaade anlamında. Söz verdi anlamında. Yani Musa aleyhisselam söz verdi. Allah da mı ona söz verdi? Karşılıklı değil bu yani. Şöyle demek istiyor. Şimdi vaade fiili katele babından olduğu için iştirak isteyen bir şeydir. E vaade ama burada vaade yani. Ki bazı zatlerde de vaade geçiyor. Tamam mı? İz vaadna Musa. Vaade de iki mef'ul ister arkadaşlar. E, na onun failidir. Mahallen merfu. Çünkü mebnidir bu. Musa takdiren mensup diyeceksiniz. Çünkü takdiridir. Burada i'rabı alamıyor. Bir de erba'ine leyleten ayeti var devamda. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten. Tamam. Ee, erba'ine leyleten o erba'ine de onun mef'ulü olur. Ee, ge- geçen ayette, gelecek ayette. Leyleten de onun temyizi oluyor zaten. E şimdi biz burada ne yaptık? Vaade Musa dedik değil mi? E Musa da arkadaşlar burada i'rabı takdiridir. Nasbesi fetha ki mukadderledir. Nasbesi neyleymiş? Mukadder bir fetha ile arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu ayette şöyle, yani hani Hazreti Musa ile kırk gece Tur'da kalmak ve ondan sonra kendisine Tevrat verilmek üzere vahitleşmiştik. Yani Allahu Teala kendisine Tevrat vereceğini, Tur Dağı'na kendisine geleceğini haber veriyor. Yine sonra ayetin devamında diyor ki sümme tehastumul icle min ba'dihi ve entum zalimun. Sonra diyor yine siz onun arkasından nefsinizin zalimleri olarak o Samiri vardı ya, Samiri'nin e, tanrı diye gösterdiği buzağıya tutulmuş ona tanrı edinmiştiniz diyor. Sonra yani Musa Aleyhisselam Tur Dağı'ndan dönünce, dönünce e, bunun kavmi, Musa Aleyhisselam'ın kavmi e, gittiler buzağıya taptılar. Tabi e, Samiri de boş durmamış. Bir tane altından heykel yapmış buzağı şeklinde. Rüzgar, her rüzgar ört, e, estiğinde de o buzağında bir ses geliyormuş. Bunlar tabi buna şaşırmış, gitmişler ona ibadet etmişler. Hatta Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Ve uşribu fi kulubihimul icle. Yani onların kalplerine o buzağı sevgisi içirildi. Çünkü bak dikkat ederseniz Musa Aleyhisselam bir şey olsa bir yerden denizden kurtuluyorlar. O kadar Allahu Teala kendileri için denizi ikiye ayırıyor. Firavun'un zulmünden kurtarıyor.
Bir sürü olay var yani. Dokuz tane mucize var. O Tih şeyinde çölünde kırk sene dönüp dolaşıyorlar. Bununla beraber yine küçücük bir olayda buzağıya tapıyorlar. İşte Allah-u Teala bunun sebebini zaten açıklıyor. Diyor ve uşribu fi kulubihimul icle. Onların kalplerine yani buzağı sevgisi içirildi yani, bak sevdirildi demiyor, içirildi diyor. Hani içince insanın içine girer çıkmaz ya. Onun onun gibi misali. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten, kırk gece biz ona vaatleşmiştik. E tabi o Samiri de gitti onlara e, o buzağı yaptı ona, bu sizin ilahınızdır dedi. Haza Rabbi Musa fenesi, bu Musa'nın unuttuğu Rabbidir dedi haşa. E, bunlar da ona ibadet ettiler. Tabi Hazreti Musa abisi Harun Aleyhisselam'a kardeşi diyoruz da onun abisidir normalde. Ondan büyüktür Harun Aleyhisselam. Harun Aleyhisselam'ın yanına bırakmıştı o kavminin. Harun Aleyhisselam niye böyle yapıyorsunuz, ona tapmayın dedik sırada bunlar ona e, kanmamışlar, dediğini yapmamışlar. Çünkü o da bir peygamberdi. Sonrasında Hazreti Musa geliyor. Tabi kardeşinin e, e, sakalından tutuyor, çekiyor. Sen nasıl bunlara böyle bir şey söylemedin, niye bunlara engellemedin diye. Hazreti Harun da hatta meşhurdur, şeyde Kur'an'da da geçiyor ya. Yebne ümme la te'huz bi rihbi lihyeti. Ey annemin oğlu. Bak orada ona şefkat etmesi için annemin oğlu diyor. Yebne ümmi. Ey annemin oğlu, e, benim sakalımı tutma. Ben onlara söyledim, gerekeni yaptım ama onlar beni dinlemediler. Neyse işte ayet bu, bu konudan bahsediyor. Ve iz vaadna Musa takdiridir. Nasbesi. Ve fi cem'i teksiri munsarifen kâne ev gayre munsarifin. E, dedik nasb elif fetha de alameti nasbı olur. Cem-i mükesserde, cem-i mükesseri geçen derste anlatmıştım. Munsarif olsun ister gayri munsarif olsun. E, fetha cem-i teksirde geliyor. Ne gibi? Nahu teral cib ve teral cibale. Dağları görürsün. E şimdi bu vav atifedir. Tera e, fiildir. Faali içinde müstetirdir. Entedir. El cibale lafzan mensup. Bak nasbesi fetha ile. İstişat burası. Va'adekumullahu meganime. Allah size birçok ganimet vaat etmiştir. Ha, ayetin devamında yani şey suresinde diyor. Ee, Fetih suresinde va'adekumullahu meganime kesireten te'khuzuna feaccele lekum hazihi ve keffe eydiyen nasi ankum ve litekune ayeten lil mu'minine ve yehdiyekum sıratan müstakima. Bu ayet. Yani Allahu Teala size elde edeceğiniz birçok ganimet vaat etmiştir ve insanların elini sizden çekmiştir ki litekune ayeten lil mu'minin, müminlere bir işaret olsun diye. Ve sizi doğru yola, müstakim yola, sırat-ı müstakim yola iletsin diye. E şimdi burada ne olmuştur? Vaade. Bak neymiş? Fiildir. Faali Allah'udur. Vaadekumullahu. Lafzen merfu'tur. Kum onun birinci mef'uldür arkadaşlar. E, mahallen mensup oluyor tabi. Meganime istişat burası. Meganime. Bu da onun ikinci mef'ulü oluyor. E, nasbesi fethayledir. Bir de cemi mükesserdir arkadaşlar. Tamam.
Ve enkihul eyama minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum in yekunu fuqara yughnihumullahu min saati. Bu ayettir. Diyor içinizden bekarları evlendirin. Ve salihine min ibadikum ve imaikum ve içinizden hür e, köle kadınlarla köle erkekleri de evlendirin. Eğer onlar fakir olurlarsa Allahu Teala kendi genişliğinden onları zengin eder buyuruyor ayet-i kerimede. E şimdi bak ne olmuş burada? Enkihu evlendirin. Kimleri? El eyama. Şimdi eyama arkadaşlar eyyimin cem'idir. Eyyim de kendisinin eşi olmayan. Yani hanımdır, kocası yoktur. Kocadır, yani erkektir, hanımı yoktur. Bu anlamda. Yani bekarları evlendirin ha. Ve enkihul eyama. E burada da üç tane örnek getirdi. Birisi cem-i mükesser munsarıftır. Birisi gayri munsarıftır. Her ikisinde i'rabı lafzidir. Üçüncü örnekte ise ister i'rabı takdiri olsun fark etmez. Çünkü diyoruz enkihu fiildir, vav onun faalidir. El eyama e, onun e, mef'ulüdür arkadaşlar. Nasbesi de nasbı e, fethası de mukadderdir o yanın üzerinde, elifin üzerinde pardon. Ve fil fiilil mudari'i dedik o fethe fiil mudarahta da e, alamet nasbe olur. İza dakhala aleyhi nasibun. Onun üzerine nasip dahil olduğunda. Mesela len yansure, en yansure, key yansure gibi. Ama ve lem yettasıl bi ahiri şeyin. Ahirine bir şey bitişmez. Mesela nun-i tekit veya nun-i cemi müennes gibi ya da e, evet bunlar gibi. Ne gibi? Le yenâlellâhe. Tabi bu Allah'a lafzı burada olacak arkadaşlar. Ayette var. Le yenâlellâhe luhumuha ve la dimâuha velakin yenaluhu takva minkum ayetin devamı. Diyor ki o kestiğiniz kurbanların ne etleri ne de kanları, ne etleri ne de kanları Allahu Teala'ya ulaşır. Sizin ona ulaşacak şeyiniz sadece nedir? Velakin yenaluhu takva minkum. Sizin takvanız, Allah'tan en çok sakınmanız ona ulaşır. Tamam mı? E şimdi burada len e, e, yenalellâhe, bak yenale ahirine bu fiil mudarah değil mi? E ne dedi? Dehale aleyhi nasibun küllendir. Ve lem yettasil bi ahiri şeyin, ahirine bir şey de bitişmemiş ki len yenale diyorsun. Dolayısıyla buradaki len harfi nasibedir. Yenale fiildir. Fa, fiil mudarahtır. E, nasbesi tabi len fetheki lafzıyledir. Lenle olmuş. Allah'e le yenalellâhe. Evet. Onun e, mef'ulü de tabi burada cezine mensubun ala tazimi. Luhumu onun faalidir. Lafzen merfu ha mudaf ileyhidir. Ve la la nafiyedir. Dimauha. Bu da onun arkadaşlar hatf eser luhumuhadır. E, dima'u onun da yine faali oluyor. Ha mudaf ileyhidir. Tamam mı? Ve emmel elifu, elife gelince fetekun alameten lin nasbi fil esmai sitteti. Elif de arkadaşlar esma-i sittelerde ne olur? Ee, Alamete nasbe olur. Alamete nasbe olur. Mesela ma kana Muhammedun eba ahadin mir ricalikum. Muhammed Aleyhissalatu vesselam sizden erkeklerden hiçbirinizin babası değildir. Muhammed Aleyhissalatu vesselam erkeklerden e, hiçbirinizin babası değildir. Tabi bu ayetin de sebebi nuzulü var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'deyken e, Zeyd bin Harise diye bir evlatlık edinmişti. Daha doğrusu Zeyd bin Harise e, Araplar ilk önce onu gidiyor hürmüş. Ailesi de çok zenginmiş bu Zeyd bin Harise'nin. E, bir yere gidiyorlar. Tabi baskın yapıyorlar. O çocuğu kaçırıyorlar Araplar. Ondan sonra köle olarak satmaya başlıyorlar. Köle olarak satıldığı zaman Hazreti Hatice alıyor onu, satın alıyor. Sonra gidiyor onu Peygamber Efendimiz'e e, veriyor. Peygamber Efendimiz diyor, ey Hatice bunu hür edebilir miyim? Hürriyetine kavuşturabilir miyim? Hazreti Ayşe diyor, ya Resulallah ben sana onu hediye ettim. E, ne oluyor? Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu e, hür bırakıyor. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu bir baba şefkatiyle büyütüyor. Kendi çocuklarından ayırt etmeksizin büyütüyor. Gel zaman git zaman bunun amcası Ka'b diye herhalde yanlış hatırlamıyorsun, hatırlamıyorum. Babası Haris zaten. Zeyd bin Harise. Amcası da Ka'b'tı. Ee, Ka'b isimli amcası bakıyor ki Mekke'de ona rastlıyor. Ee, babasıyla birlikte geliyor, diyor ki e, sen e, bizim çocuğumuzu geri vereceksin. Peygamber Efendimiz diyor tamam ama diyor ben ona sormak istiyorum. O neyi karar verirse ona göre. Babası da diyor ki herhalde zaten Zeyd bin Harise bize gelecek. Çünkü ben onun babasıyım. Ama Zeyd bin Harise o zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tercih ediyor. Diyor ben Peygamberimizin Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında kalmak istiyorum diyor. Devamında Peygamber Efendimiz tebenni diye bir şey vardır. Mekke'ye giderler. Mekke'nin avlusuna. Orada Hada Zeyd bin Harise e, tebenna lehu ve hada ibni. Mesela bu benim, ben onu o şey yaptım. E tebenni lehu daha doğrusu. Yani onu evlat olarak edindim. Herkes şahittir. Uverrisu ve nuverrisu yuverrisuni. Ben e, o bana varis olur, ben de ona varis olurum. Veraset. Çünkü eskiden Araplarda evlat edindi, veraset var, şey ola, miras ona kalabiliyordu. Yani kısacası dedi Mekke'nin avlusuna gitti bu Muhammed Zeyd bin Harise, artık buna Zeyd bin Muhammed diyeceksiniz dedi. Ee, sonrasında Araplar Zeyd bin Harise yerine Zeyd bin Muhammed demeye başladılar ona. Ee, şimdi Zeyd bin Harise Zeynep binti Cahş ile evleniyor gel zaman git zaman. E, Zeynep binti Cahş ile Hazreti Zeyd bin Harise ile anlaşamıyor. Çünkü Zeyd bin Harise ilk önce kölelikten hürlüğe kavuştuğu için Zeyd bin Harise Hazreti Zeynep binti Cahş şeydi, e, hür olduğu için anlaşamıyorlardı. Tabiatları uymuyordu. E, bu yüzden Peygamber Efendimiz'e geliyordu. Ya Resulallah ben ayrılmak istiyorum. Allah Peygamber Efendimiz diyor ki emsik aleyke zevceke. Tamam. E, Sen e, karını e, hanımını yanında tut, onunla boşanma diyordu. Sonra ondan e, boşandıktan sonra ne oldu? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Peygamber Efendimiz onunla evlendi. E, ama Hazreti Zeyd bin Harise onun evlatlığıydı. E, halbuki bu işi de Allahu Teala ona emretmişti. Neden emretmişti? Şimdi buraya geleceğiz. Şimdi ayette de Kur'an-ı Kerim'de tek ismi geçen sahabe de bu. فَلَمَّا قَضَى قَضَى مِنْهُمْ زَيْدٌ وَطَرًا زَوَّجْنَاكَ لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ. Hani diyor ya e, Zeyd ondan müddetini bitirince onu seninle evlendirdi ki e, hani e, evlatlıkların evlatlıkların eşleriyle evlenmek e, haram değildir diye. Neden? E, Araplar dediler ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çocuğunun çocuğunun e, eşiyle evlenmiş, haşa. E, halbuki Kur'an-ı Kerim o yasağı kaldırmak için ne dedi? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam erkeklerden hiçbirinizin babası değildir dedi. Dolayısıyla Zeyd bin Muhammed'in de gerçek babası değildir. Dolayısıyla oğlunun kızıyla evlenmiş gibi bir şey yok. Zaten Peygamber Efendimiz bunu istemedi. Ee, ne yaptı? Allah-u Teala'nın emriyleydi ki bu hükmü ortaya koymak için, bu hakikati ortaya koymak için. Neyse uzattık. Ayeti anlatmak için dedim. E şimdi ma kana Muhammedun eba ahadin min ricalikum. Kâne Muhammedun, bak eba nasbesi elifledir arkadaşlar. Çünkü ma'ye nafiyedir. Kâne fiile nakıstır. Muhammedunun ismidir. Çünkü terful isme tansibül haber yapıyor dedik. Eba onun e, haberidir. Ehadin mudaf ileyhidir. Min cardır. Ricali muda, mecrurdur. E, kum mudaf ileyhidir. Car mecrur ehadine sıfat oluyor. Yani sizden hiçbirinizin. Sizden erkeklerden hiçbirinizin. Tamam? Evet. Bak buradan onun nasbesi e, e, elifledir ve lafzidir. Bir de ve nahfazu ehana, kardeşimizi koruyacağız. Koruruz. Tamam. E şimdi bak buradan olmuştur. Nahfazu fiildir. Faali içinde müstetirdir. Nahnudur. Eha e bakın elifle olmuştur. Tamam. Na da mudaf ileyhidir. Ve ra'eytu hamaki. Bak bu hamaki olacak. Hamaki değil arkadaşlar. Çünkü kadının erkeğin koca erkeğin kad, hanımın tarafından akrabaları oluyor. Tamam. E hamaki hama e bak burada mef'ulüdür. Ra'eytunun ki mudaf ileyhidir. Hena muda, e, mef'ulüdür ki ke onun mudaf ileyhidir. En kâne zâ malin, mal sahibi olduğu için mi? Zengin olduğu için mi? Diyor burada. Şimdi en kâne en nasibedir. Hani daha doğrusu harfi e, mazdariyedir. Kâne ef'al naksedir. Za malin. Za onun ismidir arkadaşlar. Çünkü en kâne yani o kimse. Huve içinde müstetirdir. Tarful isme. Za da onun haberidir. Malin mudaf ileyhidir. Ve emmel kesretu, kesreye gelince fetekunu alameten lin nasbi, nasbe için alamet olur. Fi cemi müennesi salimi, cemi müennesi salimde kesre. Tamam. Ve ma humile aleyh ve cemi müennesi salim gibi olanlar yani ona hamledilenler. Yani şibhe cemi müennesi salim. Tamam.
Nahu halakallahu halakallahu semavati. Allahu Teala semavatları, gökleri yaratmıştır. E şimdi halaka fiildir. Allahu onun faalidir. Es semavati. Bak nasbesi e, kesreyledir arkadaşlar. Çünkü mef'uldür. E mef'ul de nasbesi kesreyle. Fetha gelmiyor bunda. Ve in kunne ulatu hamlin. E bak eğer onlar hamile olurlarsa. Hamile olurlarsa. Yani hamil demek zaten yük. Yük. Ulat sahip. Yani eğer onlar yük sahibiyseler. Yük sahibi demek yani hani e, günümüzde de kullanılan hanımım yüklü diyorlar. Yüklü yani gebe. Ve in kunne ulatu hamle, eğer onlar gebe olurlarsa, e bak şimdi burada ini şartiyedir. İki fiili cezmedir arkadaşlar. Kunne efal nakısedir. E, kundur normalde. E, fa, e, tes, tarful isme tansibul habere. E, ne onun ismidir? Buradaki nun. E, ulati onun şeydir, haberidir. Hamlil mudaf ileyhidir. Çünkü tansibul isme diyor, ismini nasbe yapıyor. E, nasbesi de kesreyledir. Ve emmel ya ya'ya gelince fetekun alameten lin nasbi, nasbe için alamet olur fi mevdiyen iki yerde arkadaşlar. E, fil müsenna cemi müennes e, te, tesnide pardon ve ma humil aleyh ve tesniye hamledilen yerlerde. Nahu Rabbena vec'alna müslimeyni leke. Yani ey Rabbimiz bizi sana teslim olanlardan kıl. Kim diyor bunu? Hazreti İbrahim ve Hazreti oğlu İsmail. E, bunu diyor şimdi Rabbena münadadır. Tamam, na, na onun mudaf ileysidir. Ve cealna vav ve atfedir. İc'alna. E, İc'al fiili emirdir. İki mef'ul ister. Na onun faalidir. Müslimeyni ikinci mef'ulüdür onun. Leke bunu sıfat da yapabilirsiniz. Leke car-ı mecrur müteallıkı bi e, müslimeyni de yaparsınız o zaman. Tamam. E, şimdi burada istişhat ne? Dedik ya alamete nasbı olur. E bak vecealna müslimeyni. Müslimeyni mef'ul oluyor. İz ersalna ileyhi musneyni. Vaktaki biz onlara iki kişiyi gönderdiğimizde. E şimdi bak burada e, Habibi Neccar'dan kavminden bahsediyor. İz ersalna ileyhi musneyni. İz zarf-ı zamandır. Erselle fiil madidir. Na onun faalidir. İleyhim e, car-ı mecrurdur. Müteallık bir erseledir. Mef'ulü bi gayrisi olur. Esne, isneyni de mef'ulü, mef'ulü bihi olur arkadaşlar. E bak nasbesi fethayledir. Niye iki örnek getirdi? Çünkü bu da şübhe tesnidir arkadaşlar. E, çünkü bunun lafzının müfredi yok. İsnun diye bir müfredi yok. Tamam. Rabbena emettene sneteyni. Rabbena emettene sneteyni. E bak bu da mülhak-ı tesnidir. Yani tesniye hamledilen. Ya Rabbi sen bizi iki kere öldürdün. Tamam, bu ahyeytene sneteyni. Bizi iki kere dirilttin. Ee, devamında hatırlamıyorum burayı. Şimdi Rabbena yani ya Rabbena. Emette, emit değil, emettene sneteyni. Emet tenesneteyni. Nasıl olur burada? Ee, Rabbe e, fe, münadadır. E, ondan sonra na onun e, şeyidir, mudaf ileysidir. Emette fiil faaldir. Tamam, fiil faaldir. E, Emette bak emette. E bak emette oradaki buradaki T de var ha, şu T dediğimizde o faalidir. Na onun birinci mef'ulüdür. İsneteyni onun ikinci mef'ulüdür arkadaşlar. Tamam mı? İkinci mef'ulüdür. Ya da şöyle yaparsınız. Na onun e, e, mef'ulü bihidir. İsneteyni de o mastar-ı mahzufa şey yaparsınız. E, mef'ulü mutlak. Yani Rabbena emettena imateteyni isneteyni. Tamam, mef'ulü mutlak yapın ya da bunu. Tamam. Ve fi cemil müzekkeri salimi ve ma humile aleyhi. Cem müzekkeri salim ve ma humile aleyhi ve şibhe cem müzekkeri salim. Ona hamledilenlerde de ne olur? Ya e, alamete e, nasbe olur arkadaşlar. Alamete nasbe olur. Mesela ne diyor? Nunci el mu'minine. Nuncil mu'minin. E şimdi bak burada ne olmuştur? Cem müzekkeri salim el mu'minine diyorsun. Nunci fiildir. Faali içinde müstetirdir. Vacibül istardır. Nahnudur. El mu'minin onun mef'uludur. Nasbesi de yayladır. Tamam. Ve vaadna Musa selasine leyleten. Hani Musa ile diyor otuz gün sözleşmiştik. E şimdi burada vaade fiildir. Na onun faalidir. Musa onun fa, e, mef'ulüdür. Selasine onun ikinci mef'ulüdür. Leyleten de temyizdir arkadaşlar. Selasine. E otuz gün ne? otuz gün sözleşmişsiniz ne? Gün yani gece. E şimdi burada selasine ne olmuş arkadaşlar? Nasbesi e, yayladır. Çünkü bir de bu şibhe cem zekeri salim değil, şibhe cem zekeri salimdir. Çünkü selasun diye bir müfredi yok. Selasun var da onun müfredi değil yani. Ve amma hasfun nuni, hasfun nuna gelince feyekun alameten lin nasbi, nasb alameti olur fil ef'alleti raf'a bi subutin nuni. Şurada bak ne diyor? Nun hasfi nun nasb alameti olur o fiillerdeki o, o, o fiillerdeki raf'a bi subutin nuni. Yani nunun sabit olması, nunun sabit olmasıyla raf'ası olanlar olan fiillerde o nasbesi o hasfi nunla olur ha. Yani mesela illa en tekuna melekeyni ve en tasumu hayru lekum. Yani ne demek istiyor bu? Raf'a bi subutin nun. Yani emsile-i hamselerde ha. Emsile-i hamselerde hasfe nun alameti nasbı olur. Mesela illa en tekuna melekeyni. Şimdi burada Hazreti Adem'den bahsediyor. O şeytan onları kandırınca ne diyor ya? Ma nehakuma rabbukuma an hazihi şecereti illa en tekuna melekeyni. Rabbiniz sizi bu ağaçtan yemenizi engelliyor, nehyediyor, yasaklıyor. Ancak şunun için illa en tekuna olasınız diye melekeyni, olmayasınız diye yani. Melek olmayasınız diye Allahu Teala sizlere bunları, yani ebedi kalmayasınız diye cennette bunları size söylüyor. Haşa. Değil mi? E şimdi bak burada illa en tekuna melekeyni. Bak tekuna diyoruz. Tekunani de aslı. E en geldi. Ne oldu? En tekuna oldu. Tamam.
E, illa edat-ı e, istisnadır. En ene mazdariyedir arkadaşlar. Teku e, ene pardon e, na, harfe mazdardır da ene nasibedir de diyebilirsiniz. Tekune, tekunani yani. Tekunani e, burada tekuna e, nun hasfe gitti. Buradaki tekunu ef'al naksedendir. O elif onun ismidir. Melekeyni onun e, haberidir arkadaşlar. Mansuptur. Ve en tasumu hayrul lekum. Oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. E bak en tasumu ene mazdariyedir arkadaşlar. E, bir de nasibedir. Tasumu e, tasumu fiildir. Ve onun faalidir. E, bu ene mazdariye fiille birlikte beraber şu tevile giriyor arkadaşlar. Yani savmukum. Oruç tutmanız çünkü mübteda oluyor. Ha, bu mübteda oluyor. Hayrun hayrun da haberdir. Lekum car mecrurdur. Talakı bir tasumudur. Öyle. Ve len tekumu. E, len tekumi pardon. E bak burada ne olmuştur? E, hasfi nun. Yani len teku, tekumi neydi? Biz ne dedik? Len tekumi dedik. Ve lil hafti selasu alamatin. Hafta için, cerre içinde üç alamet vardır. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain.